Sürpriz Ne oluyor burada? Senin hamilelik haberini kutluyoruz canım Şada sürprizimizi nasıl buldun? Muhteşem değil mi? Biliyor musun? Bu sürpriz Tapki'nin fikriydi. Tapki'nin sadece ve sadece senin için. Şada, görüyor musun? Tapki seni ne kadar önemsiyor. Senin için bunca şeyi yaptı. Evet haklısın yenge. Tapki, çok teşekkür ederim. Beni ne kadar düşünüyorsun? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok sevdim. Şada, sen bu aileye b -b böyle bir mutluluk yaşatacaksın. Senin de mutlu olman gerekiyor öyle değil mi? Vay canına! Bana muhteşem bir mutluluk yaşattın Tapki Hayatım bu oyun yüzünden çok sıkıcı hale gelmişti. Şimdi bol bol dans edeceğim. Hadi hadi neyi bekliyoruz ki? Beraber eğlenelim biraz, dans edelim. Ha? Hah. Ne yapıyorsun sen böyle? Şada sen dans edemezsin ki. Sen hamilesin. Ama bu parti benim için yapılıyor ben dans etmezsem, eğlenmezsem o zaman ne manası var ki? Sen de eğleneceksin ama burada bizimle değil. Orada. Onlarla beraber. Hadi. Yürü. Gel şada. Hadi onlarla otur. Onların dedi di, dinlediği şarkıları dinle. Biliyor musun? Bu şarkıların doğacak bebekleri iyi geldiği söyleniyor. Gelsene. Tamam orasını anladım ama ben bu ihtiyar kadınlarla nasıl eğleneceğim tatlı? Şşt! Şada böyle söyleme. Sonuçta bir gün he, hepimiz bu yaşlara geleceğiz. Hepimiz yaşlanacağız. Onlar gibi senin de saçların be beyazlayacak. Aa, daha şimdiden saçında birkaç beyaz tel görebiliyorum. Hadi gel, otur şöyle. Ama tabii ki ben... Şada, hadi. Nasıl gelin. Tapki Şadayla ne kadar güzel ilgileniyor. Tapki. Sen burada durmuş ne yapıyorsun? Hadi gel, bizimkilerle beraber dans edip eğlenelim. Hadi. Gel Tapki. Sen de muhteşem grubumuza katıl, birlikte çok güzel dans ederiz. E, Şada, e sen de burada otur ve bizim dansımızı izle ha. Yenge, sen de onunla ilgilen, Hı. olur mu? Ona iyi bakın. Gel gel gel. Şişt, hadi. <laughs> Hey Bihan, ne duruyorsun? Tapkiyle dans etsene. Hayır babaannem. Hadi oğlum benim dans edin. Evet evet Bihan, bugün dans etmek zorundasın. Hadi, hadi dansınıza başlayın. Hadi senize. Hadi bakalım, muhteşem dans edin. <laughs> Tap ki hiçbir çabanın başarılı olmasına müsaade etmeyeceğim. Bu sefer seni düşmekten kurtardım. Ama bir dahaki sefere kurtarmam. Vay canına Tapki. Bu gerçekten harika bir partiydi. Ne güzel dans ettiniz öyle. <laughs> evet. Bu gerçekten muhteşem bir partiydi Tapki. Çok eğlendik. Hem siz de aynı bizim gibi muhteşem dans ettiniz.